Merhabalar değerli okuyucular. Bugün uzun zamandır üzerinde çalıştığım tarihi araştırma romanım Yanan Topraklar isimli kitabımı sizlere farklı bir bakış açısıyla tanıtmaya çalışacağım. Anadolu'nun unutulmuş ücra köşelerinden birinde madencilerin zorlu yaşam mücadelesini buralarda yaşanan ülke gerçekleriyle birlikte. Madenci ve sendikacı bir babanın oğlu olarak hafızası güçlü kısa dayı dedemin yanında büyüdükten sonra üniversite hayatıyla beraber iş hayatına başladım. Kamuda farklı birimlerde görevlerde bulundum. Uzunca yıllar yurt içi ve yurt dışında bilgisayar yazılımları ve teknolojiler alanında ürünler geliştirdim. Kitabımı konu olan bölge Anadolu'nun kuzeyinde Karadeniz'e paralel bulanık suya gömülen Kızılırmak Havzası ile Alpagut ve Çakırkıran Dağları eteklerinde her mevsim cüruf ve kömür kokan madenci bölgesinde geçer. Kamyondan bozma işçi servisleri ise köyler arasında mekik dokur buralarda. Buralara nizamiyelerden girildikten sonra sizi lokantalar, bakkallar, fırınlar, kahvehaneler, kantarlar, silo, baraka, lojmanlar, yol boyu dizilmiş kamyonlar küçük bir kasaba gibi sizi karşılarken buralarda yanan kömürün keskin kokusu da genzinizi yakmaktadır. Kömüre bulanmamış olan sular pırıl pırıl ve berrakken kömüre bulananlarsa ışıl ışıl ve yağlıdır. Azrail'e yarenlik edenlerin karanlık diyarında dünyaya hakim olmayı düşleyen, gözünü budaktan esirgemeyenlerin diyarıdır buralar. Kitap 1941'den 1980'e kadar doğup büyüdüğüm topraklarda yaşanan süreçleri roman kahramanı ve arkadaşlarının devlet işleyişi içerisindeki yaşadıkları tutarsızlıkları çarpıcı bir dille anlatmaktadır. Yazmaya bir yerden başlamak ve bitirmek hiç de kolay olmadı. Bir heykeltıraş gibi üzerinde sürekli çalışmak gerekti. Kısaca Yanan Topraklardan bahsedecek olursak 80 yıllık tarihi bir geçmişi içermektedir. Televizyonun siyah beyazının bile bulunmadığı o yıllarda dedemin ahşaptan pilli radyoyu kulağına dayayarak Acesleri dinlediği akşamları onun bu tutkusunu hiç unutamam. Buralara köylerde tarla ve tapanlarımızı hayvanlarla sürerken ne oldu da işler değişmişti? Neden topraklarımızı elimizden kaybetmiştik? Bunun bir tek nedeni vardı. O da Alaş Ahmet. Kim diyeceksiniz Alaş Ahmet? O bir gün yağan yağmur sonrası köyünün üzerinde babadan kalan bahçeye eşeğini ve kazmasını alıp gitmiş. Çayda Çakırkıran ve Alpagut Dağı'ndan gelen selin getirdiği moloz ve kozalakları topluyordu. Kozalaklara bakarken siyah istif taşların eski günlerdekilerden çok daha fazla olduğunu gördü. Onu birkaç kez evde sobada yakmıştı. Kötü kokusu vardı. Köylü onu bundan dolayı şikayet etmişti. Tarihin akışını değiştirecek, kokusu hoş olmayan siyah taşların aslında kömür olduğunu da öğrenmişti. Yüzyıldan fazla zamandır Batı ülkelerinde kullanılan kömür onları hazırlıksız yakalamıştı. Eğitimsizdiler, teknik yetkinlikleri yoktu, bölgede ilkokuldan başka eğitim yerleri de yoktu. Hayvanların ve insanların kas gücüyle hızlı girmişlerdi üretime. İkinci sanayi devrimi ve İkinci Dünya Savaşı sonrası enerjiye olan ihtiyaç artmıştı.
Demir çelik fabrikaları, çimento fabrikaları, gemi ve tuğla fabrikalarında kömüre rağbet de artmıştı. Alaş Ahmet onu koca tüfeklerin tarlalarının altında selin damar üzerine açmasıyla bulmuştu. Bu yıllar katırların işveren gözünde işçilerden daha kıymetli olduğu dönemlerdi. Kızılırmak Havzası'nda lignit kömür işletmeciliği yavaş yavaş ilerlemeye başlamıştı. Kömürden para kazananlar, paranın tadına varanlar, işçiye çalıştırdıkları günün yevmiyelerini vermiyor, bu zamanla alışkanlık ve hastalıklı ruh haline dönüşüyordu. Devlet eliyle yürütülürken de bürokratlarca da bu durum sergileniyordu. Askerlik öncesi kamyon kasalarında kömür ayıklayarak, askerlik sonrası Alpahut Köyü altında sinemanın yanında lokanta işletmeciliği yapan Koca Tüfek'e Alpahut işletmesinin iş teklifi gelmişti. 1960 ve 62 yıllar arasında askeri mahkemede askerlik görevini bitirince komutanı tezkeresini bırakmasını istemiş olsa da o köyüne geri dönmüştü. Eli kalem tutan, hak hukuk bilen biriydi. İşe ilk kantarcı olarak başlamıştı. Sonra puantör oldu, personel şefi, daha sonra da Maden İş Sendikası'na bağlı Alpahut Şubesi'nde şube başkanı olmuştu. O karşısındakini dinlerken dudakları her an bir şeyler söyleyecek gibi olan, gözleri ise karşısındakinin zihninin derinliklerine inebilen biriydi. Alpokut, Tutuş ve Çiftlik köylüler tarlalarının istimlakları sonrası kendi topraklarında işçi olarak çalışmaya alışamamışken bir de çalıştıkları iş yerinde aylarca yevmiyeleri ödenmeyince iyice gerilmiş, zorda kalmışlardı. Tarımdan da uzaklaşmışlardı zaten. Koca Tüfek ise haklının küçüldüğü yerde kötüler büyür diyordu. Kötü çalışma şartları, işletmeye yapılmayan zorunlu yatırımlar, önemsenmeyen emniyet tedbirleri, ücretlerin ödenmemesi, madenci işçilerin hayatlarını kaybetmesi, bir de kömürün dışarıya veresiye verilmesi bardağı taşırmıştı. 876 maden işçisi kendi aralarında seçtikleri işçi konseyi yöneticileriyle 1969 yılının Haziran ayında Koca Tüfek'in öncülüğünde ocaklara ve işletmelere el koymaya karar verdiler. Bu herkes için gizli tutuldu bir süre. Gözünü budaktan esirgemeyen en güvendikleri arkadaşlarıyla konuşuyorlardı sadece bunları. Her gün sorunlarımız çözülecek umuduyla beklemekten yılmışlar, 3 aydır ücretlerini alamıyorlardı. Her gün yeniden ölerek bu yangın yerinde yöneticilerin elinde bir tutsak gibi kurban olarak yaşamak zor geliyordu artık onlara. Yer altında bazen yarın ayak, kirli havada güçlükle soluk alarak çalışıyorlardı. Onlar çocuklar için bu yangın yerinde yaşamak bize bir görev diye bakıyorlardı. Bir şimşek çakmalı artık Çakırkıran'dan. Ortalık fena karardı, yüreğim örtülüyor. Değişen mevsimlere rağmen. Haydi omuz omuza diyordu Koca Tüfek.
Kendi kendisine beyefendiler bunu yapmamalıydı, bu insanların kaderleriyle oynanılmamalıydı diyordu. Bir akşam önceki dolunayda yorgun bir dev uykusundan uyanıyordu. O sabah önüne alıp herkesi sürüklemek istiyordu. Ocakların başına çöreklenmiş kara bulutları ufuktaki dalgaları silerek. İşletmenin yönetimine ve kaderlerinin gidişatına işçiler el koymuştu. Herkes işini gücünü bırakmış, heyecanla işçi konseyinden gelecek olan haberleri bekliyordu. Herkeste genel bir gerginlik, bir hırslanış vardı. Gözlerde daha önce hiç görülmeyen bir parıltı, arkada çakır kıran dağların en yükseği başını beyaz bulutlara uzatıyordu. Kırık sandalye gıcırdadı altında. Yalnızlığına ortak madencilerin sesi gibi. Ahşap ve metal saçlarla çevrili barakanın içinde ayağa kalktı, camı kırık duvardaki saate baktı. Yüzü güldü. Tahtaları çürümüş çatlak pencereye doğru yürüdü. Şafak sökerken barakadan çıktı. Başında vahşi ruhunun timsali balta şeklindeki kırmızı taç gibi bareti vardı. Kömür silonunun yanında bekçi kulübesinin sundurmasında durdu. Bir an gökyüzüne baktı. Bareti zeytin gözlerindeki düşüncenin üzerini örtüyordu. Madenciler de kemerlerini kontrol ettiler. Baretlerini taktılar, kazma ve küreklerini aldılar. Yeraltına inecek olan başusta lambalarını almış, bakışları ve küreklerini ile yürüdüler. Etrafı süzerek. Koca Tüfek ise bir yandan sundurmada duruyor, bir yandan da gömleğinin eteğini pantolonun içine sokmaya çalışıyordu. Kemerini çözdü, tekrar bağladı. Havayı iyice kontrol ettikten sonra kaygısını üzerinden atıp büyük bir hırsla sirenin çalması emrini verdi. Uzunca bir süre acı acı çaldı. Eylemin ilk adımı atılmıştı. Uzun bekleyiş artık bitmişti. Ocakların üzerine örten kara bulutlar çekilmiş, yerini masmavi bir gökyüzüne bırakmıştı. Kıvrıla kıvrıla akan derenin suları yeniden coşmuş, türkü söyler gibi Kızılırmak Nehri'ne doğru akıyordu. Tabiat onunla yeniden uykudan uyanmış, böceklerse yuvalarından çıkmış, şimdiden kış hazırlıklarına başlamıştı. Karıncalar sıcak günlerin uzun sürmeyeceğini bildikleri için ambarlarını yiyecekle doldurma yarışına başlamıştı. İşçiler gibi dertleri aynıydı. Kuşlarsa boyunlarını içlerine çekmiş, domur domur dallarda kıpırtısız duruyordu. Haziran güneşi tüm canlılığıyla çöreklenmiş, uykuya dalan yılanları bile uyandırıyordu. Tembel Ağustos böcekleri ise erken saatlerde dedikodu şenoluna başlamış, yine o günün fiskos haberlerini koltuk sahiplerine uçuruyorlardı.
Yaz sıcağında cepleri gibi her yer kavruluyordu. İşletme müdürü kendine geldiğinde gördüklerinin bir rüya olmadığını geç de olsa anlamış olacaktı. Atacağı adımlar geriye dönüş için artık yetmeyecekti. Önce hamili kartlı kartvizit ile işe alınan boş gezenleri çalışmaya davet ettiler. Çalışmaya gözü yemeyenleri geldikleri yere geri gönderdiler. Çabalarını beyhude görenleri dinlemediler. Memleketten bakınca derdi yoklar şehri olarak bilinen Çorum'da çıplak ayaklardan sonra sessiz yürüyüş, şimdi de kravatlı eşkıyalara karşı 13 Haziran sabahı işletmeye el koyma eylemi başlıyordu. Ocaklara, idari binalara, elektrik santrallerine dahil her şeye işçi konseyi hakim oluyordu. Bu ne ülke tarihinin ne de dünya tarihinde görülen bir şey değildi. Geçmişte grev denemeleri, sessiz yürüyüşler onları bir sonuca vardırmamıştı. İşte işletme ve ocaklar valilik emrinde ve özel idareye bağlıydı. Görev yapanlar en fazla 1-2 yıl çalışıyor, tayini çıkan gidiyordu. Müdürler işçilerden 15 kat fazla ayrı ücret alıyordu. Buralar onların kendi topraklarıydı. Bu yangını söndürmeleri gerekiyordu. Çalışabilmek, hayatta kalabilmek için günlük hazırlıklarını aslen Trabzonlu olan Hacı Ali'nin bakkala, fırına veresiye yazdırıyorlardı. İşçi yeminleriyle özel idarenin Çorum'a iş hanı yaptırdığı haberleri yayılıyordu. Amerikalılar ise o günlerde Ay'a çıkmaya hazırlanıyordu. Madenciler feza çağında biz açız diye dövize pankart asıyorlardı. Lakin ulusal basın onları duymuyordu. 34 günlük eylem boyunca işletmede her şeyi işçiler ve işçi konseyi yönetti. Yaşadıkları acıları gören Zonguldaklı teknik personeller de onlara destek oldu. El birliğiyle üretim, emniyet, satış, muhasebe ve sözleşme işlerini yaptılar. İşverenin vadeli kömür satışlarına son verdiler. Bu arada eylemi duyan Çorum Yüksekokulu öğrencileriyle Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden gelen yeni mezun olacak genç mühendisler onlara desteğe geldiler. Bütün bunları kendi işlerinde yaşadıkları savaşın ve bölgede yaşanan sorunların yarattığı oluşumla kimseden akıl ve destek almadan yapıyorlardı. Samsun ve Sivas'a kendi ürettikleri kömürlerin satışlarını yapmaya gitti birkaç işçi konseyi üyesi de. İşçi konseyi olarak Ankara'da Çorum Çimento Fabrikası'yla masaya oturdular. Pazarlık yaptılar, kendilerini kabul ettirdiler. Bıçak kemiğe dayanınca valinin eylemi sonlandırma taleplerine hayır dediler. Eylemleri askeri yerel güçlerce bastırılamayınca Ankara güvercinlikten jandarmalayı getirdiler. Eski işletme yöneticileri, vali ve askerler onları engellemeye çalıştılar. Ocakların girişine bayraklar asıldı. Madenci eşlerine zorluk çıkarttılar, psikolojik baskı yaptılar. İşçiler eylem boyunca gece gündüz arı gibi çalıştı. Ankara'da Maden İş Sendikası Federasyonu devreye girdi. Vali, asker ve eski yöneticilerle görüşüldü. Merkezdeki Maden İş Sendikası işin başında işçi eylemine hiç katılmamıştı. Sonra gönülsüz destek vermeye başladı.
Sendika işletme yönetimi ile vali ile arayı iyi tutmanın derdindeydi. Maden İş Sendikası'nın arabuluculuğu ve valinin sözüne uyularak eylem durdurulmuştu. Lakin ertesi gün 5 işçi konseyi üyesi ve önde gelen 7 işçi işten atılmıştı. Koca Tüfek listenin en başındaydı. Ertesi gün ocaklarda pasif direniş başlamış, 6 aya yakın bu süreç farklı şekillerde devam edecekti. İşten atılanlar Koca Tüfek öncülüğünde Türk İş Başkanı Seyfi Demirsoy, Hükümet ve İçişleri Bakanlığı ile görüşmeler yapıyordu. Birkaç kez hak aramaya, durumlarını anlatmaya Ankara'ya gidip gelmişlerdi. Ulusal basın ise eylemlere kulaklarını tıkamış, haber yapmıyordu onların durumunu. Türk İş Konfederasyonu'ndan çıkarken kapı önünde yakasında basın yazan bir gençle karşılaştılar. Ona sen yazabilir misin bizim oralarda yaşadıklarımızı dediler. O anlatın bir hele dedi. Koca Tüfek bir kez de ona anlattı dertlerini. O genç de ben bunu Cebeci'de bizim okul dergisinde yazarım dedi. Genç o günlerin Milliyet Gazetesi muhabiri Uğur Mumcu idi. Koca Tüfek bunu sonradan öğrenecekti. Eylem anayasanın 141 ve 142. maddesine sokulmaya çalışılıyordu. Türk İş yönetimi istediklerinizi aldıktan sonra yönetimle zıtlaşmayın diyerek onlara telkinde bulunuyordu. 13 kişi birkaç ay sonra işlerine geri döndüler. 1969 sonunda işletme beklenildiği gibi Türkiye TKİ'ye devredildi. İşçilerin kalan aylıkları ise ödendi. Genel Merkez Çorum Maden İş Sendika seçimleri yaklaşırken 1969 sonunda işçiler sendika başkanlığını Koca Tüfek'e aday gösterdi. Ezici bir çoğunlukla seçimi aldı. Çeltek, Sorgun, Turhal, Çiçekdağı, Beypazarı işletmeleri gibi Alpagut lignitleri de aynı sendikaya tabiydi. Kalan detaylar kitabın ilerleyen sayfalarında. Yaşananlar bölgede başka büyük değişimlere ve dönüşümlere sahne oldu. Sarı sendika, sarı Mercedes, Çorum'da yaşanan acılar gibi. Başka bir videoda buluşmak umut ve ümidiyle sağlıcakla kalın.